Merhaba arkadaşlar, ben Süheyda Nuray Demir kanalından Pinkie Pie. Bugün sizlerle birlikte yeni Cadence'ımızı göstereceğiz. İyi seyirler. Dayanamadan açmak istiyorum çünkü çok güzel. İlk Cadence'ım ve ilk Prenses Pony'm demeyeyim de ilk büyük Prenses Pony'm. Yani mesela Twilight var. Ya bir de aslında ilk prenses, ilk büyük prensesim aslında bu. Ama bu sahte. Bu da sahte ama Cadence işte. Bu, bu hiçbir şey. Ama ben adını Lollipop koydum. Neyse, hemen açmak istiyorum. Ama önce kutusunu tanıtacağım. <laughs> Evet. Burada Twilight Sparkle var. Twilight Sparkle. Ama prenses olmayan hali. Burada bir şey yazıyor. Look for this other my lovely horse. Yanlış okumuş da olabilirim. Burada da Rainbow Dash'in saçı var. Arkasına geçtiğimizde gene aynı. Şurada gökkuşağı. Burada yine e, kameradan baktığım için odaklıyorum. Bir de siz görün diye. My lovely horse, horse, horse. E, look for this other my lovely horse gene aynı. Faster than a toy. <laughs> Pardon, yanlış okudum. Yanlış okudum kesin. Burada Twilight var. Burada Pinkie Pie'nin sevimli şarkısı gibi balonlar. Burada galiba bu serinin devamı galiba. Seri. Evet, burada bir dakika. Twilight Sparkle yazıyor. Burada Rainbow Dash, burada Applejack, burada da Fluttershy var. Red diyorum hep. Burada, <laughs> burada da Pink Pinkie Pie'in şimdi şarkı ve balonlar. Evet, şimdi açmak istiyorum bu pony saçları. İşte böyle. Hemen şöyle iki elimle niye açmıyorum? İki elim varken niye bir elimle açıyorum? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Ee, arkadaşlar yer değiştirdim. Böyle daha güzel olacağını düşün. İyi olacağını düşün. Bir dakika şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Heh, oldu. Şimdi bu Pink Pie, ay Pink Pie. Pardon, yanlış dedim. Pink Pie değil. Cadence'ı. Açalım. Evet, çıktı.
Çöp. Ama bunun içinde de şeyler var. Şimdi içini tanıtalım. Önce Cadence'ı. Şu bir yana koyalım, çok güzel. Abi. Ne yapayım? Benim abim. <laughs> Burada Pinkie Pie gibi. Ay Pinkie Pie'in ya arkadaki gibi işte. Pinkie Pie'in sevimli işareti gibi bir balonlar var. Burada gökkuşağı gene. Burada da ya burayı tanıdım. Burada mor. Burada kalp. Ya at gitsin. Bize ne kutudan. Neyse arkadaşlar. Şimdi Cadence'ı, Prenses Cadence'ı tanıtacağız. Ah! Çok eskiniz. Neyse, evet, Prenses Cadence. Abi çok tatlı. Yerim ya ben bu Prenses Maria Star'ı yerim. Prenses Maria Star. Gerçi öyle birisi var. Neyse. Ee, şimdi tanıtacağım. Ay çok mutluyum. Bu arada ilk toy review'ım olduğu için kusura bakmayın. Çok heyecanlıyım. Ee, burada kanatları pembe. Şöyle mor. Kendisi pembe. Saçları çok güzel böyle simli ve pembe. Ee, şöyle mavi yerleri simli. Gördüğünüz gibi. Prenses Cadence olduğu zaten belli. Hı, odakladı. Şöyle. Prenses Cadence'ın sevimli işareti. Neyse ve kuyruğu da mor. Şöyle ayakkabıları var, çok güzel. Gerçi pek gözükmemiştir. Ee, ama bu galiba sahte bir pony. Çünkü bakın. Bir dakika, burası biraz karanlık olduğu için şurada yapayım. Gördüğünüz gibi şuraları biraz sararmış. Ya ben yapmadım hiç, yeni aldım. O yüzden. Ee, kutuda da öyleydi galiba. Şöyle ayağına bakın. Şöyle. Şurası. Gördüğünüz gibi kahve, pembeden kahverengi. Neyse kapanışı yapalım. Ben. Ah Pinkie, ben yapabilir miyim acaba? Ah tabii ki. Prenses Cadence. Teşekkür ederim. Ama kalkabilirsin. Yani kalk kalkmanı rica ederim. Ah tabii ki.
Hala burada mısınız? Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. İstek videolarınızı yazmadan geçmeyin. Bay bay. Ah, bu arada gözüm pembe ve mor. Ve aynı Sunset Shimmer'a benziyor. <laughs>